Bakıcı bunlar.
Öyle mi?
Tabii. Biz de kuş yumurtlar abi, direkt barkodlarız yumurtasını.
Selamünaleyküm. Hacı Ahmet abi.
Evet.
Şimdi posta kuşu bu şekilde salık ya.
Arayayım seni Fatih biraz sonra.
Arkadaşların çoğu şunu dedi. Videoyu izlediler ilk videoda. Ya bu kadar kuş böyle üretilmez de bilmem ne olmaz da.
Bunlar
Buradaki düzeni bir anlatabilir misin abi? Hani kışın nasıl yavru alıyoruz?
buradaki amaç bizde. Bunlar bakıcı olarak kullanıyoruz biz.
Tamam. Diğer kuşların bakıcıları.
Evet, diğer kuşlarımıza bakıcılık yapsın diye yapıyoruz. Ama bakıcılık yapıyoruz derken bu kuşların içinde bizim Eskişehir'de belgesel yapılan bir kuşumuz var, birinci gelen. Erhan Omurtağ'ın eline alıp da bu kuşun dedi numarasını yazın dedi.
Yarışmadan önce.
Tabii Kayseri yarışıydı. Eskişehir'de düzenleniyordu. Kuş oradan şampiyon geldi kuş.
Şöyle bir yürüsen abi. Uçur, korkma, korkma uçur.
Kuş oradan şampiyon geldi. O kuşlardan da aşağı yukarı burada bir 40-45 takım kadar var onlardan. Bu sene onlarla Kolombodur'da yarışacağız ama tabii burası tamamen dediğim gibi bakıcı kümesi.
Nazana.
Diğer kuşlarımızın yavrularını büyütme yeri diyeyim ben.
Sen ne yapıyorsun orada?
Yoksa burada soy takibi kesinlikle yapamayız abi.
Hacı.
Şimdi bu kümes bu kadar büyük ya. Bu kümesler bölünüyor değil mi abi?
Evet. Tabii şimdi bu sene Allah nasip ederse şu kolondan kolona 4 tane kolon bir kümes olacak. Yani burası 10 tane kümes olacak. Burada yine 240 takım olacak. Aşağıda da bir 240 takım. Aşağı yukarı 480 takım, bir 500 takım gibi damızlığımız olacak burası.
Postamız.
Üretim yeri olacak yani.
Diğer kümesimiz de bilen biliyor.
Evet.
Maşallah.
Çünkü bu sene bizim hani üreteceğimiz kuş biraz azdı. Tabii bu sene şimdi üreteceğimiz kuş daha fazla olduğu için artık birebirlere geçeceğiz.
Allah nasip ederse.
Hadi.
Nasıl abi ambiyans? <laughs> Yavru da büyüyor çaktırmadan. Biz geçen geldiğimizde burada yavrular vardı. Onlar yemenmiş. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yakına markajı alayım kuşları. Sen dur gel abi gel. Sana şimdi bir yere daha götüreceğim. Bak beraber bir yere daha gireceğiz beraber. Bir bu kadar daha var orada. Daha fazla belki. Şimdi işte bunlarla
Tamam ben de işte.
üretim tam olacak. Şöyle bakın arkadaşlar. Murat Yalova. Abiler bu Hakem abinin telefonu muydu? Bu Hakem abinin telefonu muydu?
Yok herhalde şeyin ya.
Birinin telefonu benim cebimde kaldı.
Bu kimin telefonu? Olabilir.
Vallahi birinin telefonu bende kaldı. Diğer bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle burada kaplamalar falan var ama postaların diğer bölümüne geçireceğim sizi. Orayı da göstereceğim.
Serkan bak aşağıda girin.
Buraya geçebilir miyiz abi?
Vallahi buraya da girin bak.
Asıl kuşların
Yok yok, ben hala kemiklerim ağrıyor.
menbaına geldik abi.
Şöyle bir yaklaşayım arkadaşlar. Nabzı yakından seyredelim.
Benim
Yorum beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Burada bolca posta güvercinleri var. İki bölüm. Ayrıca bu kümesler harici, yani burada gördüğünüz 1000'e yakın kuştan sonra bir bu kadar da Mardin kuşları var. Kostüm kuşları var arkadaşlar. Hacı Ahmet'i ve Murat Bozkurt kümesleri. Tüy döneminin bitmesini bekliyorlar arkadaşlar. Birkaç tane de Mardin yavruları var. Yavrular burada son şeylerini alacak. Bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Bir yorum, bir beğeni daha çok izlenmek, daha çok keyif demek.
Şey yaptım. Ondan sonra 10 tane kümes yaptım. Orada zemine beton atacağız orayı. Burada yok. Oraya da abi şey getiriyor. Ne o? Buraya da ondan sonra beton atacağız. Onu yaptık. Buralarda böyle yapacağız. Yavru. Orada yaparsa 750 metrekare oluyor. Bunlar yer abi.
Şimdi arkadaşlar buradan sonra
Jos var Belçika'da. Ne biliyor musun? Jos'u bizden kayınpederin kızı almış.
Hacı abi, Hacı abi, buradaki düşüncen nedir bu taraftaki?
Çek onu sana. Evet. Burada da şu camlarını yaptık. 2, 4, 6. 6 tane burada yavru kümesleri. Yani bu koridoru devam edip ürettikten sonra buraya da posta posta. Biz çünkü hani topladığımız zaman 100 tane bir kümes, 100 tane bir kümes, kümes kümes dolduruyoruz.
Kuşlar ayrı olacak.
Burada tabii satış şeyleri oluyor.
Burada da çok güzel bir yerimiz var, imkanımız var.
Aynen. Aynen.
Buradan sonra sağda bir kümeslerimiz daha vardı.
Tabii burada sağda da kümesler var yine.
Abiler de yeni, onlar da görsün.
Kuşu muydu?
Orada da yine kuvvet şeyler var.
Arkadaşlar bu tesisin üst kısmı da kuş dolu.
Burada burada.
Geliyoruz. Geliyoruz abi.
Bu telefon kimin?
Onun. Geliyoruz abi. Şurayı da görelim. Tesisteki arkadaşlar şurası oyun kuşu yeri. Yarışmaya da kuş uçurduk. Puanlamıştık. Onları da göstereceğiz.
Bak o kameradaki kayıtlar. 28 değil, 08'de başlamış, 28 yazmışız. Kafadan 28 biliyoruz. Şeyde çıktı, videoda çıkıyor.
Dedim ya ben 12.08 diye.
08 ama 28 yazmış ya. Hep ama 28 ile gidiyoruz şimdi biz.
He, şeye göre.
Bak kuş kafadan geldi, bakıyorum. Allah Allah. Hani bu kadar dakikada bu kadar kaç defa, 8 defa geldi kuş diyorum kendi kendime.
Burası da ayrı bir kuş menbaı.
Bak bunlar şey, Amerikan Show Ranger bunlar.
He. Bu yavru mu?
Bunlar çoğu yavru, %90'ı yavru. Bunları da,
Bunların özelliği ne?
Dur abi şuraya bir dalayım.
bunlar çok güzel yavru bakar. 3 tane, 4 tane yavruyu bile bir kere de büyütürler.
He.
Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Vay be.
Kara kanat kaplamalar.
Bunları şimdi işte bakıcıları bunlara çevirelim diyoruz. Yarışçıları ayıracağız bu sene. Kolombodurlara yollayacağız onların kuşlarını. Orada da yarışacağız abi.
Burada şov postalar var. Şöyle görelim abi.
Maşallah ya.
Valla bizim bunlar Kuveyt.
Bunlar ne oluyordu?
Bizim esas beslediğimiz ırk olarak bunlar hani. Bizi bunlarla tanıdılar yani.
Hmm.
Eski tabiriyle kınalı kaplamalar.
Evet.
Bunları satıyorsunuz ha?
Tabii. Canlı mezat yapıyoruz burada. Canlı yayında satılıyor.
Öyle mi? He. Pahalı mı bunlar? Nasıl piyasaları?
Ya şöyle söyleyeyim hani
Yine oyun kuşundan pahalıdır.
bir takımı 10.000 lira gibi şu anda gidiyor yani bunların iyisi.
Oyun kuşu.
İşte oyun kuşundan pahalıdır yani.
Evet.
Mesela bak şu Musul olan şu var. Mesela onun takımını şu anda ben hani 20 liralara falan rahat
Gaga küçük.
Şunlar mı?
satılır yani. Gagası kısa olan şu.
Hmm.
Hemen kadrajı alayım abi.
Alımlı onlar oluyor biraz daha.
Pistteki de öyle herhalde.
O da biraz kısa.
Ya gagayı kısaltmış, kendini de kısaltmış. Artık büyüse kendini.
Musul ırkı özellikle bu Irak tarafında şeyde çok tutuluyor. Bizim de sınıra yakın bölgelerimizde çok tutuluyor.
Oyun kuşlarının dişileri aşağıda.
Ha, ayrılar değil mi daha?
Evet, onlar ayrı.
Erkekler öbür tarafta.
Daha eşlemediniz mi?
Dişi erkek ayırdık. Yok, bizde ocağın ilk haftası.
Ha, ben yeni eşledim valla.
Bizde şimdi keleklerini
Ha? Ha bunlar iyiymiş ya.
Ocağın ilk haftasına kadar eşleme yok değil mi abi?
bak gir içeri yakala bak. Açayım dur anahtarı vereyim.
Kurşun gibi ya.
Ocağın ilk haftasına kadar eşleme yok.
Bak bu anahtar bütün kapıları açar abi çiftlikteki.
Hepsini açar.
Allah.
Sen ona söyle dikkat et abi.
Allah bütün kapıları açar hepsini. Bir abi böyle gözüne kestirdiğini yakala bak, elde bir bak. Küçüğü yakalama. Küçüğü yakalama.
Az müsaaden olacak mı abi?
Şey gibi ya, kurşun gibi ya.
Bunlar kanadı vay.
Kendini yapmış böyle.
Onun tuhaf bir şey ya.
Demir gibidir kuş böyle.
Dur çıkmasın da.
He.
O ağır da.
Tut bakalım abi.
Al elinde tut abi.
Yok ben
Hacı abi bir tane de sen eline al, bir fotoğraf alayım, onu da başlığa yapıştırayım.
keçli.
Ay maşallah. Göğsü paslılardan al abi.
Abi
Ya da tavuklardan. Heh.
bunun var ya 150 metresi garanti.
Acayip oynar bu ya. Baksana
Değil mi?
Kanada baksana.
kanatlarının fake genişliklerine bak.
<laughs>
Bunların uçma özelliği falan var mı?
Göster abi.
Uçarlar.
Ama postalar gibi de uçamazlar herhalde.
Postalar gibi uçarlar.
Öyle mi?
Böyle hani şey gider böyle mermi gibi giderler böyle.
Kuş posta zaten. <laughs>
Yok onlar biraz daha ince ya bunlara göre, onun için diyorum.
Bu kısa
Bunlar şimdi bak bizim postalarda şöyle bir şey vardır.
Kısa kuş daha iyi yol yapar abi.
depar mı?
Hani nasıl sporcu vücut yapar, üçgen olur. Şimdi bak bu kuşlara da bak.
Üçgen zaten benim.
Bak üçgen. Gövde var kuşta. Kanat kısa, kuyruk da kısa.
Hmm.
Kuş gövdesiyle gidiyor.
Posta kuşçuları bunu çok sever. Daha iyi yol yapar.
Mesela iyi posta kuşunu tabii iyi posta kuşunu böyle eline tuttuğun zaman hiç kıpırdamaz.
Ha hızlandım bu da atmaca gibi gidiyor ha.
Böyle kendini hiç yapmaz kesinlikle. Böyle elinde kuzu gibi durur.
Hmm.
Bu değil tabii. Bu şimdi Show Ranger bu. Bir de postanın ufak olduğu zaman kısa mesafe yarışı yapar kuş.
Öyle mi?
Tabii. Biraz daha büyüdü mü orta maraton olur.
Büyüdü mü ekeleşti mi?
Yani 150 metre gibi. Yok yok.
İri olarak.
Ebat olarak, yaş olarak değil. Yani bunun mesela daha ufağı olduğu zaman mesela buradan Bolu, Ankara, Gerede oralardan gelir.
Anladım.
Ama mesela bir Kayseri, Mayseri biraz daha uzuyor kuş.
Anladım.
Hani en uzak maratonlar oluyor böyle 1300 kilometre uçanlar oluyor. Onlar biraz daha böyle şey oluyor, uzun oluyor.
Bunlar iyi yavru bakıyoruz aslında, bunlardan çoğaltıyor ya.
Ya
Şimdi bir sonraki seneye hedef var.
bunlar hep şey bak şimdi şu. Neredeydi o erkek, bu muydu? Bak.
Bak bunlar Irak'tan geldi bu kuşlar.
Hmm.
Bunlar da şöyle güneşte şey yapmak lazım.
Yanar döner olur.
Yani en kral Arap'tan daha böyle şeydir.
Şalı buradan görünüyor.
Evet.
Şatafatlı.
Belleri melleri çok geniş, çok değişik kuşlar da bunlar.
Yo, güzel. Tam zil Arap ya.
Ama bunlar kostüm kuşu.
Hmm. Güzel güzel maşallah, emeğinize sağlık.
Yanan şala bir bakın arkadaşlar. Araplardaki. Arapçıları da yoruma görebilirim.
Ya şu kuş da aşağı yukarı 5 yaşında.
Ha, onu da aynı gördüm ya.
Şuraya bak ya, böyle bir şey var mı ya?
5 yaşında ama hala çalışıyor.
Baksana nasıl bir şey yaptı, uğur yaptı.
Hmm.
Ya onu alsan gene aynısını yapıyor abi.
Ya şimdi alsam bunu çok
Tekrar ediyor.
Bunu genelde kökten alıyorlar herhalde.
acı acı
Şey, kanat alıyorlar.
bu saatten sonra dayanmaz. Hani kanadı kesmek lazım buradan esasında.
Hmm. Ha, onu diyorum işte.
Yani kanadı kesmek lazım. Ama şimdi kurban olduğum Allah vermiş ona.
Uçabiliyor ya. Bu şekliyle kanat atıyor.
Uçuyor. Kuş uçuyor. Uçmasa o
Çalış.
Aynen.
zaman kesersin ama uçuyor.
Kendini kaldırıyor ya.
Kanadın üstünde olması onun için avantaj, kanadını kaldırabiliyor.
Evet. Evet.
Altında olsaydı kaldıramayacaktı.
Kökünde olsa da kaldıramaz.
Onun için bir avantaj. Gene bu senede çalışır o. Nasipse bu senede çalışır abi.
Şu paslı olanı senden aldık Ferhat.
Evet, bu güzel bir erkek.
Bu da senin kuşun hani buraya girdi öyle.
Alo.
Bu sene Allah nasip ederse.
Bu sene onları Show Ranger'larla,
Onun eşi şu olacak değil mi abi?
o değil de Show Ranger'lara gireceğiz ona.
Öbürleriyle çalışacağım.
He, onlara gireceğiz.
Renk, tane yapmak için.
Yani hem sabun hem şey çıksın içinden.
Hadi inşallah abi, Allah gönlüne göre versin.
Amin inşallah.
Güzel emek var. Güzel yol kat etmişsin. Allah yolunu açık etsin inşallah abi. Ben keyif alarak video çekiyorum burada. Murat abi kızmış. Yavrulardan uçuruyor.
Bak bir tane oyun kuşu göstereceğim şimdi.
Dur şurayı da şöyle kadraja alayım.
O kuşu tuttum bak.
Burada sadece dişiler var.
He.
Oyun kuşları arkadaşlar.
Tamam ya, haberleşiriz o zaman. Tamam hadi bakalım.
Kuşlar İstanbul'da Engin ayarda yapıyor.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam tamam tamam.
Burası da sadece dişiler. Anahtar alayım mı? Kalsın burada.
Engin ayarı bilir mi?
Anahtar dursun mu abi?
Bizim kuşlar, bu kuşlar bizim
Hacı abi alma dedi. Ben de almadım.
25-30 sene öncesine dayanıyor. Ama bu kuşlarla 10 sene bizim Engin yarıştı. Kuşlar bizim. Bizim kuşlarla Engin yarıştı.
Anladım.
Aldığı kupaların hepsini bizim kuşlarla aldı. Hatta TGF, tek soy hepsi.
Bunlar şey mi? Tek soy mu?
Hatta TGF, gel bak bir kuş sana vereceğim, tut onu bir. TGF finalinde kupayı aldığında da orada dedi ki bu kuşlardan en büyük emek dedi Engin dedi Murat Bozkurt dedi.
Murat abi benim zaten ya. Şimdi çok seyirciler.
Evet. Bu kümesler daha yeni bitti.
Arkadaşlar tesisin bu bölümünden biraz kadraj aldım.
2 ay önce.
Şimdi bir de şu arkada gördüğünüz şu bölümde komple güvercin arkadaşlar.
Kaç
Bunun sol tarafında da karşı arasında da güvercinler var. Burası da oyun kuşunun olduğu bölüm.
Bekle.
Sabunu ne? Dişi sabunu hangi kümeste? Sabunu ya. Dün gösterdin ya, çok güzeldi.
Dönek de var bak.
İlk üç, ilk üç. 3 sol, bir sol. Burada da arkadaşlar oyun kuşları uçuruluyor. Pist bu şekilde.
Kümesler de fena.
Karşı taraftan da izleyen arkadaşlar şöyle oturuyor.
Kuşu bir elinde tut.
Okey.
Yani tüy yapısı, kafası, gözleri.
Çok narin bir hayvan ya.
Çok hızlı kuşlar abi.
Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmezseniz sevinirim. Kanala abone olmayan varsa abone olsun.
Menece.
Şöyle gösterelim.